Merhaba arkadaşlar. 4 gündür yatıyorum. Evde hastaydım. O yüzden ne video çekebildim ne video düzenleyebildim. Hiçbir şey yapamadım. Bugün işbaşı yapıyorum çarşamba günü. Raporluydum 2 günde işte pazartesi salı. Şimdi işe gidiyorum falan filan. Dün bir kötü haber aldık. Yani buralar çok fazla olmaya başladı ama bu seferki haber birebir yakından tanımıyor olsam da bildiğim ve gördüğüm bir insan. Ama tanışmışlığım yoktu ama dolaylı yönden arkadaşlarımın çok yakın arkadaşıydı. Gizem Kıvılcım'ın hayatını kaybettiği haberini aldık motosiklet kazasıyla. Evet, bu hepimizin başına gelebilir. 10 saniye sonra şurada bir arabanın direkt benim önüme çıkıp çarpmayacağını da bilmiyoruz. Bu hepimizin başına gelebilecek bir şey. Ama bunu sadece motosiklet yüzünden olduğu gibi aksettirmek bambaşka bir şey. Öncelikle ben bilmiyorum izlerler mi, izlenir mi, hiç öyle bir kaygıda değilim ama işte öncelikle Gizem'in ailesine başsağlığı diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Gizem'in mekanı cennet olsun. Çok dediğim gibi yakından tanımıyorum ama neredeyse yakın dostum gibi tanıyorum, öyle söyleyebilirim. Haberini internette, Facebook'ta Motorail sayfasından duyuruda, ya yapılan duyuruyla aldım. Üzülüyor insan. Hem bildiği bir, gördüğü bir yüz, hem de motosikletiyle yapılan bir kaza olunca insan biraz daha üzülüyor. Biraz daha fazla etkileniyor. Biraz daha fazla dikkat gösteriyor motor üzerinde artık. En azından ben öyle oldum. Sizi bilmiyorum. Ya şöyle, şimdi Google'a bak, girip bakıyorsun Gizem Kıvılcım diye yaz şimdi Google'a. Direkt çıkan haberler bak aynen şu başlık var. Hatta göstereyim. Aynen şu. Motosiklet tutkusu öldürdü. Ya bu nedir yani? Şimdi motosiklet tutkusu yüzünden öldü falan. Hani böyle bir saçma sapan haberler yapılıyor. Başlıklar atılıyor. Sanki tek kabahat motosiklet kullanımından kaynaklıymış gibi bir yönlendirme var. Ve bundan dolayı da insanlar motosiklete bakış açıları farklı oluyor. Ya da motosiklete başlamak isteyen gençlerin aileleri işte bak motor kullanmış ölmüş falan diye aksettiriyor.
Yani ne yani şimdi trafikte iki araba çarpıştığı zaman hiçbir ben öyle bir haber okumadım. Otomobil tutkusu öldürdü ya da ne bileyim nakliyecilik yapan bir abimiz işte kamyonuyla kaza yapıp hayatını kaybettiğinde işte kamyon tutkusu öldürdü falan diye kimse öyle bir haber yapmıyor. Yani motora farklı bir bakış açısı var insanlarda artık. Yani motor öldürür. Tamam, motor tehlikeli evet ama öldürmez. Şimdi Gizem'in yaptığı kazanın içeriğini tam bilmiyoruz. Bir kavşakta olduğunu biliyoruz. Ama o İstanbul plakalı diğer araç nasıl çıktı? Kavşaktan direkt bakmadan mı çıktı? Çünkü benim anladığım kadarıyla ya da fotoğraflarından, haberlerin, yani o kaza fotoğraflarından anladığım kadarıyla arabanın sol ön tarafına çarpıyor motor. Dolayısıyla herhalde araç kavşaktan çıkarken hani Gizem gelirken araç direkt çıkıyor. Gizem'i bakmıyor sağına soluna, direkt bakmadan direkt lap diye çıkıyor. Ben öyle yorumluyorum yani şimdi bakış açısıyla. Şimdi niye motosiklet tutkusu öldürmüş olsun insanı? Yani sinirleniyorum gerçekten. Hakikaten sinir yani öyle haberler yapılması o kızın arkasından ya da herhangi bir motorcunun arkasından öyle haberler yapılması gerçekten can acıtır. Can acıtıyor yani. Şöyle bir başlık yapılmış olsa daha güzel olmaz mıydı o kızın arkasından? 25 yaşındaki hayat dolu kadın öğretmen motosiklet ile yaptığı kazada hayatını kaybetti. Bak şu başlıkla motosiklet tutkusu yüzünden öldü demek çok farklı şeyler ya. Çok acayip art niyet arıyorum ben yani. Bir de mesela öldü. Öldü demek çok ağır bir kelime ya. Çok ağır. Bugün yapılan operasyonlarda teröristler öldürüldüğünde bile işte 15 terörist etkisiz hale getirildi diyor. Öldürüldü demiyorsun yani haberlerde. Ama gencecik bir kız motosikletiyle kaza yapsan öldü diyebiliyorsun yani. Orada vefat etti, hayatını kaybetti demek, insanlara bu şekilde aksettirmek daha mantıklı olacak. Ben bilmiyorum, bu basında bazı insanlar ya zaten bir kişi bir haber yapıyor, bir ajans, hepsi ondan kopyala götür yapıştır yapıyor. Yani ya İhlas Haber Ajansı yapıyor bunu, ya Cihan yapıyor, ya işte bilmem ne. Bir kişi yapıyor haberi, diğer medya organları da hop ondan kopyala yapıştır. Neymiş? Motosiklet tutkusu öldürdü. Ayıptır ya, yazık günahtır yani. İnsanların arkasından öyle farklı şekilde anılmalarını sağlayan medyanın da Allah bildiği gibi yapsın. Medyayı da Allah bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim yani. Üzgünüm. Yani benim çok yakın tanıdığım arkadaşlarımın arkadaşıydı ve hepsiyle dün görüştüm. Hepsi tabii ki çok kötüler. Hepsinin yarım kalan hikayeleri var. Hepsinin yapacakları şeyler vardı, planları vardı. Yazılanları okuyorsunuz. Kötü, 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 kötü. Ölüm kimseye yakışmıyor ama Ölümü de düşünerek hayatı ertelememek gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Dolayısıyla ne yapmak istiyorsanız yapın. Yarın yaparım demeyin. O gün yapın arkadaşlar. Yani ertelemeye gelmiyor hayat. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.